Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte squishy'lerimizi göstereceğiz.
Bugün sizlerle birlikte. Evet.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün e, sizlere Ela ve Eda squishy'leri gösterecek. Bunların hepsini Ela ve Eda yaptı.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar. Ya mesela bunu basıyor, çok güzel oluyor.
Evet, hadi başlayalım. Koy Eda buraya sen. Başlayalım.
Şimdi arkadaşlar böyle bir squishy var.
Yakından göster bir.
Kakibara.
Ne bu?
Kakibara.
Tamam.
Şöyle bu çıkıyor.
Aa, bakın arkadaşlar, böyle yapıştırıp çok güzel. Sıradakini Eda göstersin.
Bu çok güzel.
Arkadaşlar bak bunun üstüsü var aslında.
Bakalım. Göster bakayım onu. Dur şöyle.
Ama çok sert.
Evet, olsun. Ela bir tane daha yana koyalım. Buraya koyun gösterdiklerinizi.
Koy yanına.
Ela yana koy sen de. Tamam.
Bir tane böyle üstünde Beyza yazıyor. Ablam yapmıştı. Ablamın eski defterinde görmüştüm. Ben de merak ettim. Bunu squish yaptım. Bu çok
Evet, benim çizdiğim bir resmi Ela kesip squish yaptı. Çok güzel yaptı ama.
bu çok yumuşak.
Evet Eda, bir tane de sen göster.
Sil.
Bu ne? Kromi miydi bu?
Koy.
Kromi mi?
Evet. Arkadaşlar bakın bunu.
Bunu da, bu da çok yumuşak.
Arkadaşlar bakın.
Ben de bunu seviyorum bu arada.
Bu şey.
Ela bir tane de sen göster.
Arkadaşlar bu da aslında suyu ama yırtılmış bu.
Eda şöyle bir göster bakalım arkadaşlara. Evet, çok... Dur, yaklaştırma.
Hello Kitty de var.
Bakalım.
Böyle anahtar.
Şöyle üstten tutun, gösterin bana nasıl oldu.
Böyle.
Tamam, çok güzel.
Güzel.
Onu da kenara koyalım. O yumuşak mı?
Üst, evet. Böyle üstüne de bakın.
Abla,
Evet,
Azıcık sert.
abla, abla dereceğim de beklesin.
koyalım. Tamam.
Böyle bir kedili Hello Kitty bu.
Bakalım. Hello Kitty mi o?
Burada da burada da şey vardı.
Onu gösterdi Eda.
Daha göstermişti.
Bakayım şuna.
Arkadaşlar bakın aslında bu sıkmış pamuklarla içinde.
Olsun, bir şey olmaz. Ela sen de bir tane göster.
Yırtılmış aslında bu. Evet.
Arkadaşlar şunun ikisi.
Bir tane göstereceğiz.
Tamam, onlar iki tane o yüzden. Bakayım, onları görmedim tam. Ne onlar, şeker mi?
Yok, bunlar şeker değil.
Güzel. Eda sen de bir tane göster.
Bunlar şeker değil. Bun, bunları ben bilerekten yaptım.
Bak şu üstteki ne, Dubai çikolatası mı? Ne bu?
Hayır, duvar çikolatası.
Göster bakayım, bu nasıl, bu paketli? Aa, çıkıyor arkadaşlar.
Bunu ablam yapmıştı.
Evet, bunu ben yaptım, o yüzden gösterelim dedim.
Evet.
Ama bu da çok güzel olmuştu.
Böyle koyalım, yırtılmasın.
Evet arkadaşlar çok merak ediyor yemekli yemek bundaki
Dur.
Böyle paketi de var arkadaşlar.
şeyleri nasıl?
Böyle bir tam göstereyim mi ben onu?
Olur, dur koyayım.
Koy onu sen paketine. Biraz zor giriyordu.
Evet.
Bu böyle Dubai çikolatası. Şöyle kenar. Bu ne? YouTube. Oo. Arkadaşlar Doritos.
Hayır olmadı.
Bakayım ona. Eda sen de bunu göster.
Bunu da ablam yaptı.
Arkadaşlar bir de bu var.
Böyle.
Bakayım. Bunu ben mi yaptım?
Evet.
Ben niye hatırlamıyorum? Bu da çok güzel olmuş.
Arkadaşlar bakın bu galiba böyle şey Squid Ve geçmi galiba.
Bu hayır hayır bu YouTube değil mi Ela?
Evet, o YouTube arkadaşlar, bir şey YouTube.
Bu YouTube Eda bunu Squid Game dedi.
Bunu ben yaptım. YouTube plaketi buradan yırtıldı.
Bakayım. Bir şey olmaz.
Bir
Bu arada arkadaşlar Ela arkadaşlar diyor ki Ela arkadaşlar diyor
Abone olmayı unutmayın.
hep abone olmayı, tintine basmayı ve
ki
Like atmayı unutmayın.
like atmayı unutmayın. Hep
ama ben bir şey soracaktım.
Görüş. Olur.
Ela arkadaşlar diyor ki squishy'lerin içine ne koyuyorsun?
Pamuk, pamuk, bazılarının içine de poşet.
poşet.
Pamuk ve poşet mi kullanıyorsun?
Evet.
He, başka bir şey kullanıyor musun?
Başka bir şey de kullanmıyorum. Bazen de böyle şey kullanıyorum. Ee, şunun içine koyduğum gibi sünger, sünger kullanıyor.
Bazen de şey kullanıyorsun. Aynen bulaşık süngeri ve şey kullanabilirsiniz. Şu peluşların içindeki e, şeyler var ya.
Ha işte. Bunu ben polisin, bunu ben polisin, polisin içindeki şeyden yap.
Bazı bebek evet ya bazen bebeklerimiz yırtıldığı zaman onların içinden alıp kullanıyoruz değil mi Ela? Görüşürüz diyelim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Olun, like atmayı, yazmayı unutmayın.
Görüşürüz.